Yani düşünün yani İyyâke nâbudu ve İyyâke ayetinin karşısına bakın kim çıkıyor. Demek Kur'an'ın manasını bilerek okusak kıyamet kopacak. Manası bilinmediği için kimse bir şey demiyor. Anlamıyor ki zaten. Bizim milletimiz öyle. Arapça olduğu zaman dua zannediyor. <laughs> Belki anlatmışımdır. 1974'te Malatya'dan ilk hacca gittiğimiz zaman 16 otobüs hacımız vardı bizim. 16 otobüs. Ben de o zaman Malatya merkez valisiyim. Ağzımdan burnundan ateş fışkırıyor. Gençliğimizde o zaman. Topladık 16 otobüs dolusu hacıyı hacca götürüyoruz. Ben de kafile başkanıyım. Suudi Arabistan hududuna geldik. Çok kısa anlatıyorum. Şimdi hudutta gümrük yetkilisi oranın en mühim sorumlu adamı başında böyle agel diyorlar, o Suudi kıyafeti var ya agel. O Filistinlerin bohçası gibi başına. Bir de boydan boya entari giymiş adam, böyle güzel yüzlü bir memur, yani gümrük şefi çıktı. Men mes'ulü hezihil kafile. Bu kafilenin sorumlusu kim dedi. İki adım ileri çıktım. Ene ya seyyidi, benim efendim dedim bu kafilenin sorumlusu. Taalhum biraz yaklaş dedi bana geldi. Dedi ki, ben dedi bir konuşma yapacağım dedi. Senin dedi kafilendeki hacılar dedi bu talimata uysun, valizlerini açsın, içinde ne varsa dedi bakılacak. Alkol olmasın, kolonya olmasın, kötü kitap olmasın, açık saçık mecuma olmasın. Yani adamların usulü böyle. Bakıyorlar valizlere. Ondan otobüs ya en aşağı bir gün sürer. Bekleyesin orada. Sen de dedi benim konuştuklarımı dedi cemaatine dedi Türkçe tercüme et bu iş çabuk bitsin dedi. Aler râsü ayn, baş üstüne dizilmek. Şimdi ben cemaati sıralamışım böyle, herkesin valizleri yerde açık, başında böyle bir sırada duruyorlar. Bu şef, gümrük şefi konuşmaya başladı. Ey dedi, hacca giden hacılar, ey yühel hucca, ey hazırun, Arapça. Ey hazırlar, ey buradakiler, valizlerinizi açın, Arapça konuşuyor. Valizlerinizi açın diyor, arkada amin dedi ses. <laughs> Valizlerinizin içinde kötü şeyler bulunmasın, amin. Ama Arapça konuştuğu için tabi kimse, adam biraz daha konuştu, amin, amin, öyle de bir kalaba amin ses geliyor. Adam konuşmayı kesti, bunlar ne diyor bu aptallar dedi ya. Gümrük sesi vardı, ne diyor? Baktım vallahi durum kötüye gidecek. Vaziyet kötüye gidecek, hemen yaklaştım. Dedim ki ya seyyidi, kelimetu amin, amin, fi lügati Türk amin kelimesi Türk lügatinde, Türkçe sözlükte kabul yani alel vel ayn ey efendi ne söylersen başımız üstüne demektir. Ne dersen yapacağız demek anlamına amin amin. Hakikaten öyledir yani. Ya Rabbi kabul et demek ama işte, o da bu mahneye geliyor yani. Ben kabul ettim. Ne söylersen yapacağız. A, kelimetü amin fi lügati Türkî yani kabul ala rasi baş üstüne <laughs> anlamına gelir deyince adam öyle diyor. De, vallahi dedi kabul, vallahi ahsen, vallahi ahsen. Adam çok güzel dedi, çok güzel bir kabullenme, çok güzel bir karşılama. Hepiniz dedi affettin, geçin gidin dedi. <laughs> bir defada geçtik bulutta. Ama ne sebeple? Cahillik sebebiyle. <laughs> Cehalet ilk defa işimize yarattı. Döndüm dedim ki ya Malatyalılar ne yaptınız lan dedim siz adam valizinizi açın diyor amin diyorsunuz. Hocam ne bilelim bize dua ediyor zannettik Böyle bir cehalet var. Arapçayı girmiyoruz. Böyle bir yere varamayız. Allah'ın kelamını, kitabını bu anlamadan okumanın bir anlamı yok ki ya. Bakın alemi İslam vallahi sürünüyor. Alemi İslam şu anda dünyada inin inin diyor alemi İslam'ın kaynakları yağma ediliyor. Dünyada bugün siz de biliyorsunuz 100 litre petrol çıkıyorsa vallahi bunun 80 litresi İslam aleminden çıkıyor. 100 litrenin 80'i. Ama kimler kullanıyor görüyorsunuz, kimler yağma ediyor.